They slipping on I know they slipping on I know that shit that I'm wearing embarrassing everyone else, I don't care. I know my brothers, they got me, they know that I got them, they call me, I'm there.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle yeni video karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl e, C M R beşe extrude yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bunların linklerini açıklama kısmında vereceğim fakat e, Customizable Minecraft Rig'i veremeyebilirim çünkü o paralı. E, Lightroom linkini ve Jacket linkini verebilirim arkadaşlar. Size internetten bedava F M R falan bulursunuz. Ee, öncelikle arkadaşlar Lightroom'da iki kere tıklayarak e, bir açalım. Ee, ve açıldı. Şu kamerayı silin, kameraya gerek yok. Ee, ve arkadaşlar File Open diyerek de e, rigimizi açalım. Şöyle iki kere tıklıyorsunuz ve açılıyor. Ee, açıldıktan sonra arkadaşlar e, e, Lightroom şuraya iki kere şöyle tıkladığınızda kırmızı olacak rengi ve Lightroom gözükmeyecek ama etkisi olacak. Ee, yani yine ışıklandırmalar olacak. Sadece biz burada işlemimizi yaparken gözükmeyecek. Yoksa bize yani bakın siyah gözükebiliyor şuralar. O yüzden bunu böyle kapatın. Ee, C M R versiyon biri bir kere basarak e, burada skin yazıyor. Bu skin'e üç nokta, skin yan tarafındaki üç noktaya tıklarsanız e, buraya skininizi atabilirsiniz. E, skininizi atmadan önce gözleri silin. E, niye olmadı? Aa, bu Jacket'mış arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen Options'tan aşağı doğru iniyoruz ve burada Together yazıyor arkadaşlar. Together'ın yan tarafındaki üç noktaya basıyorsunuz ve buraya skininizi atıyorsunuz arkadaşlar. Atmadan önce skinin e, gözlerini silin. Yoksa size burada engel olabilir. Burada gözükebilir. E, biz bunu istemeyiz. E, hemen extrude yapımına başlayalım. E, e, açtıktan sonra arkadaşlar e, Lightroom'uzu ve C M R'mizi yan tarafta layer yazan bir yer var. Bu layer yazan yere bir kere basıyorsunuz ve önünüze böyle bir ekran geliyor. Burada layer locked, locked yazıyor arkadaşlar. Bu locked'ı bir kere basarak kilidi kaldırıyorsunuz. Ondan sonra elimize buradan e, Light Select aracını alarak Önce kollardan başlayalım arkadaşlar. Ben kollardan başlamak istiyorum. E, sol kola bir kere basıyorsunuz. Diğer kolda arkadaşlar Shift tuşuyla bir kere basıyorsunuz. Ve e, bu kısmı şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir kere bastığınızda böyle olacaktır. E, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar U ve L tuşuna basıyorsunuz. U ve L'ye basıyoruz arkadaşlar ve elimiz elimize e, şöyle bir Loop Select denilen bir araç geliyor. E, Loop Select geldikten sonra arkadaşlar bu L kısmını buraya alıyorsunuz yeniden. E, ve arkadaşlar yakınlaşalım. Ben arkadaşlar şu üç kısmı e, extrude yapacağım. E, hemen extrude yapacağımız kısımları seçelim. Bura ve e, seçiyorsunuz arkadaşlar ve Shift tuşuyla yeniden buraya basıyorsunuz. Sonra buraya basıyorsunuz. Bir de diğer kola yapalım. Buraya, buraya ve buraya arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar boş bir yere sağ tıklayıp Extrude yazan yere geliyorsunuz ve önünüze böyle bir ekran geliyor. Extrude. Arkadaşlar benim size tavsiyem burayı iki yapabilirsiniz. Eğer çok geliyorsa bir yapabilirsiniz. Ee, ama benim tavsiyem yani iki, ben iki seviyorum. Veya buraya bir yapalım arkadaşlar. Ee, buraya bir yazdıktan sonra isterseniz Enter tuşuna basarsınız, isterseniz de Apply yazan yere basarsınız. Ee, Maximum Angle her zaman için doksan bir olsun arkadaşlar. Yoksa hatalar çıkabilir burada. Yani mesela bakın doksan yapıp Enter'a bastığımızda şu köşeler boş kalıyor. Ama doksan bir yazıp Enter'a bastığımızda arkadaşlar bu köşeler doluyor. Yazdıktan sonra Apply'e basıyorsunuz ve extrude'umuz oluyor. Ee, bunlar seçiliyken arkadaşlar C T R L A yapıyorsunuz ve sağ tıklayıp Knife aracımızı alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, Knife aracını aldıktan sonra line'ı loop yapıyorsunuz. Ve hemen şöyle bir yaklaşalım. Ee, buraya arkadaşlar biraz daha gördüğünüz gibi oval oluyor. Ben buraları kesmek istiyorum. Yani daha düz bir kıvam elde etmek istiyorum. Şuraya gelip böyle kesiyorsunuz burayı. Alt kısmı da yine aynı şekilde keselim. Şöyle yapıp kesiyoruz arkadaşlar. Yeniden diğer kola gelelim. Ve burayı da şöyle keselim. Üst kısmı da yine aynı şekilde şöyle keselim.
Ee, şu kenarlar da arkadaşlar biraz daha böyle oval oluyor. Burada arkadaşlar şu ön kısımdaki yere tıklayarak daha keskin bir kıvam elde edebilirsiniz. İsteyenler yapabilir, istemeyenler yapmayabilir. Ee, kolları yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kollar böyle oluyor. Ee, işiniz bittikten sonra arkadaşlar burada da bildiğiniz gibi bunu arkadaşlar buraya alıyorsunuz. Ve yeniden aynı yere geliyor. Ee, şunu kapatalım. Bu açık olabilir arkadaşlar. Bunu kapatın. Ee, şimdi ise arkadaşlar e, kafayı yapacağız. E, C M R'de arkadaşlar ayrı bir şey var. E, C M R'de şu iç kısımdan e, kafayı açamıyorsunuz. E, o yüzden arkadaşlar artıya basıyorsunuz. Mesh ve buradan hide, e, yeniden hide. Basalım bir dakika. Hide ve hide extrude yazıyor arkadaşlar. Buna da bir kere basalım ve aşağıya doğru açıldı. Extrude hide'ı e, buradakini kaldırıyorsunuz ve buradakini bir kere basarak kaldırıyorsunuz. Yine alttakini basarak kaldırıyorsunuz arkadaşlar. İlk olarak üsttekinden başlayalım. Sağa doğru bunu kaydırıyorsunuz. Gördüğünüz burada zaten e, şehir var. Normalde burada sıfırdır. Bunu böyle sağa doğru kaydırırsınız. Gördüğünüz burası artar. Mesela oraya geleceğiz az sonra. Ee, sağ taraf kay-, sağ tarafa doğru kaydettikten sonra arkadaşlar yeniden elimize e, live select'imizi alıyoruz ve bir kere tıklayıp e, buraya geliyorsunuz arkadaşlar ve yineden e, extrude yapmaya başlayacağız. Öncelikle şu kısımları, yani saçın olduğu yerlerin dışındaki kısımları seçiyorsunuz. Böyle seçelim. Yine arkadaşlar e, basıyorsunuz ve shift tuşuyla diğer kısımları seçiyorsunuz. E, C T R L tuşuyla da seçtiğiniz kısma basarak geri alabiliyorsunuz. Yani şöyle bakın, bu seçimleri böyle geri alabiliyorsunuz. E, yanlışlıkla bastıysanız da C T R L Z yaparak geri alabiliyorsunuz. E, yeniden şu alt kısımları, yani alt kısımda seçip silelim. Shift tuşuyla şöyle seçiyorsunuz. Seçtikten sonra arkadaşlar Delete tuşuna basarak e, siliyorsunuz. E, herhangi bir yere bir kere basıp C T R L A yapıyorsunuz ve sağ tıklayıp Extrude diyorsunuz. E, ben buraya arkadaşlar her zaman üç yaparım. Siz değiştirebilirsiniz, hiç fark etmez. Yaptıktan sonra arkadaşlar yeniden burayı e, model kısmına alıyoruz. Ve burada e, yani burada bakın yüz yetmiş yazıyor, siz de başka bir şey yazabilir çünkü bakın sağ ve sola kaydırdığımızda artıyor. Buraya arkadaşlar sıfır yapıp Enter'a basıyorsunuz ve bu yeniden e, bu kısma geri dönüyor gördüğünüz gibi.
E, şimdi arkadaşlar diğer kısmı yapalım. Diğer kısmı da şu. Yeniden bunu da sağa doğru kaydırıyorsunuz. E, ve yeniden buraya e, geliyorsunuz. E, yaklaşalım. E, ilk olarak arkadaşlar şu ön kısımdaki saçtan başlamak istiyorum ben. Yeniden arkadaşlar elimize Live Select'imizi alıyoruz ve saçı seçiyoruz. Şöyle. Yanına Shift tuşuyla şurayı seçiyorsunuz. Ee, arkadaşlar benim extrude yapma şeklim e, yani her herkesin extrude yapma şekli farklıdır. Ben size kendi stilimi gösteriyorum. Siz de böyle extrude yapabilirsiniz. E, saç e, saçı seçtikten sonra sağ tıklayıp aa, bir dakika. Aynen. E, sağ tıklayıp extrude diyorsunuz. E, buraya arkadaşlar ben iki yapıyorum. E, siz de iki yapabilirsiniz diyorsanız. Arkadaşlar saçı istediğiniz gibi yani model vererek e, şekillendirebilirsiniz. Ben şöyle bir saç şekli yapıyorum mesela. Şurayı şöyle seçiyorum. Sonra şu kısmı seçiyorum. Ve extrude diyorum. Buraya arkadaşlar basılı tutup sağa veya sola çekerek böyle yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Veya buradan direkt iki falan da yapabilirsiniz. iki yapalım biz. iki oldu şimdi. Yeniden alalım. Şöyle, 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 ee, şöyle yapalım. Bir de şu kısmı seçelim. Hemen extrude diyelim. iki yapalım. Veya istediğimiz bir e, şeye. Yeniden burayı seçelim. Ve şu kısımları seçelim. Sağ tıklayıp extrude diyelim ve yeniden iki yapalım. Böyle iki yapmayalım. Biraz daha şöyle yükseltebiliriz. Tamam. Ee, şimdi arkadaşlar saçı bitirdik. Ve e, bunun kafasında bir şapka var. Ben bu şapkayı seçmek istiyorum. Yani extrude yapmak istiyorum bu şapkaya. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki tane renk var. Ben bu kısmın daha yüksek olmasını istiyorum. O yüzden bu kısmı şimdilik seçmeyeceğim. Ee, hemen arkadaşlar şu yan kısımları seçelim. Şöyle. Eğer brush'ınızın şu yuvarlak kısım yani çok küçükse e, buna bir kere basıp e, burada radius'u yükseltebilirsiniz. Yükselttiğinizde de brush'ınız büyür. Gördüğünüz gibi. Böyle büyüyor. Hemen şöyle seçelim. Yandan shift tuşuyla seçiyorsunuz tabii ki de buraları. Hemen arkaya da seçelim. E, benim tercihime göre arkadaşlar alt kısmı seçmeniz gerekmiyor. Ama isteyenler tabii de seçebilir. Yani bir hata olmaz alt kısmı seçtiğinizde. Sadece ben e, kafanın yani şöyle alt kısmından çıkıyor bazen. Oraları sevmiyorum. E, hemen arkadaşlar saç seçtikten sonra sağ tıklayıp extrude diyorsunuz. E, buraya arkadaşlar e, biz iki yapalım.
Ee, şimdi arkadaşlar şu kısmı seçelim. Şu mavi olan kısmı seçelim. Yani elimize bunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi çok büyük oldu. Yani buraları seçmek için. Bunu arkadaşlar on yapalım. Ben on yapmak istiyorum. on yaptığımıza göre daha, daha az, yani daha küçük oldu. Hemen şu mavi kısımları seçelim. Şöyle. Hemen şu kısımları seçelim. Şöyle şu kısımları seçtikten sonra sağ tıklayıp extrude diyorsunuz. Bu kısımda ben üç yapmak istiyorum. üç yapıyorum ve gördüğünüz gibi yüksekliği arttı veya dört yapalım bunu. C T R L Z yapıyoruz ve buraya dört yapıyoruz. Yeniden yap, e, kafada extrude yapma işimiz bittikten sonra yeniden burayı model kısmına alıyoruz. Burayı da yeniden sıfır yazıp enter'a basıyoruz ve bu yeniden yerine gidiyor gördüğünüz gibi. E, şimdi arkadaşlar ayaklara gelelim. E, elimizi yeniden arkadaşlar Live Select aracımızı alarak ayakları sağ ayağa bir kere, sol ayağa bir kere tıklayalım. İşte tersi veya senin gibi işte. Yeniden şuraya gelelim ve böyle oldu. Ee, arkadaşlar e, C M R'de şöyle uçlarda arkadaşlar biraz daha böyle e, ayrılmış yerler var. Yani normal direkt böyle kare kare değil. Buralar biraz daha dikdörtgen. Oralarda bazen hata yapabiliyorsunuz. Ee, ayakları yapacağımız arkadaşlar yeniden U ve L tuşuna basıyoruz. Ve elimize yeniden e, şu Loop Selection aracımız geliyor. Şuraya bir kere tıklıyorsunuz ve Shift ile üstlere şöyle şöyle seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben şurayı da şöyle seçelim. Ee, buralar arkadaşlar böyle seçemeyeceğimiz için elimize şu aracımızı alıyoruz ve buraları da seçiyoruz. Ee, ben bu iç kısımları seçmek istemiyorum. O yüzden C T R L tuşuyla buraları e, seçimi kaldırıyorum. Şöyle. Şu alt kısımlarla seçimi kaldıralım arkadaşlar. Orayı ben ayrı ayrı yapacağım. Yeniden U L yapalım ve C T R L tuşuyla buraya tıklayalım ve buraların seçimini kaldıralım. Bir dakika. Şöyle kaldıralım. Sağ tıklayıp extrude diyelim. Ee, ben buraya arkadaşlar iki yapıyorum. U L yapalım yerine arkadaşlar alt kısmı seçelim. Şöyle. Evet, yeniden sağ tıklayıp extrude diyelim. Burayı da üç yapmak istiyorum. üç yapıyorum. Ee, C T R L A yapıyorum arkadaşlar. Ve Sağ tıklayıp Knife diyorum. Yeniden buralarda kesme işlemi uygulayacağız. Gördüğünüz gibi bunun yine kenarları da böyle. Ee, yani şöyle duruyor. Bu arkadaşlar şeyde de vardı. Ee, F M R beş Flash Edit, e, onda da yine böyle kenarlar ovalde. Bunu da yine orada uygulayabilirsiniz. Buraya arkadaşlar tıklayarak kesiyorum. İsterseniz şuralarda şöyle tıklayarak daha oval bir şekilde verebilirsiniz. Yapalım bence. Ee, hemen şurayı şöyle keselim. Şöyle. Şöyle. Ee, şöyle keselim. Hemen şurada oval vermek için iç kısımdan şöyle tıklıyoruz. Şöyle tıklıyoruz. Yani isteyenler benim style'ımı kullanabilir. Ee, istiyorsanız da başka insanların ne extrude style'larını kullanabilirsiniz. Hemen şurayı da şöyle bir yapalım. Ve şöyle bir keselim. Ee, alt kısma gelelim. Alt kısmı yine aynı şekilde şöyle keselim. Ve şöyle keselim. Şimdi diğer ayağı da yine aynı şekilde yapıyoruz. Böyle, böyle, şöyle keselim. Şöyle keselim. Ee, görüyorsunuz zaten. Pek söylememe gerek yok. Şimdi şöyle keselim. Şu tarafı da böyle keselim. Ee, yeniden buraya da şöyle keselim. Şöyle şöyle down. Ee, ayaklarla da işimiz bitti arkadaşlar. Ayakları da yine extrude'umuzu yaptık. Ee, yeniden arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Ee, şimdi arkadaşlar geldik ee, e, gövdeye, yani şu kısma. Arkadaşlar bu kısmı yapmanın iki tane şekli var. Ee, gördüğünüz gibi bunun bir üstünde bir ceket var ve ben bu ceketi, yani isterseniz extrude yapabilirsiniz, İsterseniz de ceketlik kullanarak yapabilirsiniz. Ben şimdi size direkt extrude yaparak göstereceğim. Ee, Live Selection'ımızı alıyoruz. Basıyoruz. Ve e, bir dakika, bunu yapmadan önce arkadaşlar şu kafa kısmını, yani kafayı yukarı kaldıralım. Daha rahat extrude yapabilmek için şu kolları da kenara çekebiliriz. Ee, Live Selection'ımızı alıyoruz ve basıyoruz. Yeniden buraya geliyoruz. E, bir kere tıklayıp C T R L A yapabilirsiniz. Sonra buralara işte C T R L tuşuyla seçimi kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Ben öyle yapacağım. Hemen şöyle bir yaklaşalım.
Şöyle seçimi kaldıralım. Ve sağ tıklayıp extrude diyelim. Burayı da yine iki yapabilirsiniz. İsterseniz böyle kalır. İsterseniz C T R L A yapıp işte knife alıp kesebilirsiniz. Hemen keselim zaten. Küçük bir işlem. Şöyle. Ve kestik arkadaşlar. Ee, bunlar böyle dış-, dışarıda kaldı. Şu kısma bir kere basarak burayı sıfır yapıyorsunuz ve bu yerine yerine geliyor. Burayı da sıfır yapabilirsiniz. Ee, yanına kafaya tıklayarak da burası şu kısımda arkadaşlar sıfır yapabilirsiniz. <coughs> Ve arkadaşlar extrude'umuz bitti. E, C M R'de göz rengini değiştirmek için C M R'ye bir kere basıyoruz. Ve şurada arkadaşlar göz rengini değiştirebiliyorsunuz. İki kere basarak böyle işte pembe filan böyle istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar bunun internette linki var, yani illa para vermenize falan gerek yok ama isterseniz verebilirsiniz yani. Ee, bunu nerede indiriyorduk? Şuradan mı? Hmm, bir dakika. Aynen arkadaşlar, şuraya kullanarak gözü böyle aşağı indirebilirsiniz ve yukarı çıkartabilirsiniz. Şöyle azıcık aşağı indirelim. Neyse böyle dursun. Ee, bitti arkadaşlar. Böyle extrude yapabilirsiniz. Şimdi e, Jacket Rig kullanarak yapalım arkadaşlar. E, Jacket Rig kullanırsak extrude olmuyor. Ama işte ceket kullanmayı da göstermiş olurum. C T R L Z yapıp bunları geri alıyorum arkadaşlar. Yaptığım işlemleri. Hemen kollar yerine gelsin şöyle. Tamam. Şimdi yeniden File Open diyerek e, Jacket Rig'imizi açıyoruz. Jacket Rig arkadaşlar bedava. Yine aşağıda indirmek bulursunuz. Jacket Rig'i açtıktan sonra arkadaşlar Jacket Rig'e bir kere basıyorsunuz ve burada skin yazıyor. Bu skin'e bir kere basarak e, skin'imizi seçebiliyoruz. E, size önerim arkadaşlar e, skin'in iç kısmını siyah yapmanız. Yani gözüken kısmı aynı renk, diğer kısımlar siyah olacak. Ya direkt biz açalım işte. E, gözü açtık. Bunu şöyle bir sağa kaydıralım ve buradan e, edit modu enable yapalım. Yeniden şu e, live selection olarak bir kere basıyoruz ve buraya basıyoruz. E, montu yani ceket hariç her yeri seçelim. Burada U L'yi kullanabilirsiniz. Şöyle.
Şöyle kullanalım. Tamam. Şunu alalım elimize. Şöyle shift tuşuyla seçelim. Burada seçelim ve silme tuşumuza basalım. Ayakları, yani ayakların altını da seçin. Ondan sonra silme tuşuna basın. Ben burada bir hata yaptım. Ayakların altını seçip silme tuşuna basıyorsunuz. Evet ya. Evet, silme tuşuna basıyorsunuz ve bitti. Ee, Jacket'e gelip Enable modu Disable yapıyorsunuz ve normal haline dönüyor. İşiniz bittikten sonra da burayı yeniden model kısmına alabilirsiniz. Ee, buna bir kere basıp şurayı da sıfır yapalım ve e, buraya geri dönsün. Arkadaşlar ceketi hareket ettirmenin, yani dalgalı gibi yapmanın veya aşağı yukarı çekmenin iki yöntemi var. Birincisi Jacket Rig'in size vermiş olduğu F F D modu. F F D'yi enable yapıp e, şunları açabilirsiniz. Bun-, bunları böyle bir kere tıklayıp, biraz tıklanması zor. Sonra bunu açmamız gerekiyor. Evet, burada Jacket Rig Hide'ını kilidini açıyorsunuz. Layer kısmına gelerek basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi buralar böyle hareket ediyor. Yani ceketimiz nereye bunu çekersek hareket ediyor. Yine şu kısım, e, kısımlarda aynı gördüğünüz gibi böyle çektiğimiz yere hareket ediyor. E, ya da arkadaşlar F F D'yi kapatıp jacket, e, jacket rig'i açıp içindeki jacket mesh'e bir kere basıyorsunuz ve buradan bu kısma geliyorsunuz ve sağ tıklayıp e, brush, yani brush'ımızı elimize alıyoruz. E, brush böyle biraz büyük. Yeniden burada e, radius'u e, düşürerek brush'ımızı büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Küçüklüğü gördüğünüz gibi. E, tutarak arkadaşlar böyle aşağı yukarı çekerek bunu da böyle yapabilirsiniz. Şöyle yine bunları çekerek e, ceketimizi hareket ettirebilirsiniz. Şöyle işte istediğiniz gibi yaparsınız. Hem mesela bir örnek göstereyim ben. Yeniden şu kısmı alalım. E, mesela şuraya arkadaşlar şöyle hareket ettirdiniz diyelim. Şöyle. E, ve bir dakika. Ha, şöyle bir dakika şurayı açalım. E, Jacket Rig'i arkadaşlar buranın içine atarsanız Şöyle tutup buranın içine atarsanız e, buraya böyle hareket ettiğinizde ceket rig de böyle hareket edecektir. Mesela siz şöyle bir pozisyon verdiniz diyelim ve bunu işte ceketinde o pozisyonda durmasını istiyorsunuz. Yani jacket mesh'e bir kere basıyorsunuz. E, buraya basıyorsunuz ve sağ tıklayıp Knife aracımıza basıyoruz. Hemen şöyle burada da tutup yapalım. Şöyle. Yani siz böyle yapabilirsiniz. Şöyle. Ya da başka yöntem yok. Ya da F F D'yi kullanabilirsiniz önce gösterdiğimi. Ee, şöyle arkadaşlar. Şöyle ayarlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buna böyle böyle bir şekil verdik. Gördüğünüz gibi yaptık. Ee, bugün dersimizde de sonuna geldik. Yani eğitim videomuzun tutorial istediğiniz şey diyebilirsiniz. Aynı istiyorsanız bir render atalım, bakalım nasıl gözüküyor render burada. Şöyle bir renderlayalım. Ee, arkadaşlar eğer render bilmiyorsanız onu da göstereyim. Ee, render'ı nereye kaydedeceğinizi düşünüyorsanız arkadaşlar şuraya, yani render setting'e bir kere basıyorsunuz ve buradan save kısmına geliyorsunuz. Ve buradan file yanındaki üç noktaya basarak kaydedeceğiniz yeri seçebiliyorsunuz. Seçtikten sonra da kaydet diyorsunuz, ismini, ismini yazıp e, ve buradaki render tuş, e, tuşuna basıyorsunuz. E, bu Lightroom'da biraz geç renderlanıyor. Ben şimdi videoyu durduracağım ve e, e, şey bittiğinde, yani işte render bittikten sonra yeniden başlayacağım. E, arkadaşlar renderımız bitti. E, yani bence bayağı güzel gözüküyor. E, yani zaten arkada bir ceket vardı. O yüzden ceket olduğu için biraz kötü gözüküyorlar. E, bayağı kaliteli bir Lightroom. Yani Lightroom, Lightroom kullanabilirsiniz. Extrude yapmayı da gösterdim. Ee, bakın şöyle iyi bir extrude yaptık bence. Yani benim kendi extrude yapma şeklimi gösterdim ben. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir de arkadaşlar ben YouTube kanalımda zaten e, e, selfie mağazamı paylaşmıştım. Selfie mağazamda iyi bir e, iki D pack yaptım. E, bu pack'i de indirebilirsiniz. E, bugünkü videomuzdan da bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like ve yorum atabilir. E, isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Bay bay.
Ha baby, si na një lately, shku në dy muj s'pam, erdhe dhe i tre.